Mesela ahlakla ilgili biz birkaç sohbette konuşuyoruz. Kin tutmamak. Mesela sinirlenmemek. Siz de diyorsunuz ki sinirlenmemek elde değil. Ben de diyorum ki elde. Ben niye sinirlenmiyorum? Sinirlenmemek elde. Öyle bir şey yok. Yani şimdi sen bildiğinle amel etmeden daha bilmediğini ne arıyorsun diyor. Sana sinirlenme, cenneti vaat ediyor hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem. E sen devamlı sinirleniyorsun herkese. Yan baktı, dışarı attı, içeri girdi, hanım yemeğin tuzunu kaçırdı, dibini yaktı. E bunlar olmaz. Veyahut ortaksın, veya bir iştesin, veyahut patronsun, işçiye sinirleniyorsun. E biraz müsamahalı ol kardeşim. Ne bağırıyorsun, çağırıyorsun herkesi, kalbini kırıyorsun. Anladın mı? Ahlak ilimleri de var bu işin içinde. Sadece şeriat ilimleri yok ki. Ahlak da şeriatın içinde bir bölüm. Çok önemli. Kin tutmamak. Yani sen ne yapıyorsun? Bir mevzu çıkıyor, 20 sene sonra, 30 sene sonra diyorsun ki bu adam bana 10 sene evvel benim için böyle demişti. Ya senin çıfıt çarşısı mısın? Çöplük müsün sen? He? Çöp. Yani kalbini ne yapmışsın? O adamın 10 sene evvel, 50 sene evvel senin hakkında dediklerini doldurmuşsun. Ya hadi doldur ama doldur boşalt mübarek adam. Sen doldurduğun orada kalmış. Bu kadar la ilahe illallah dedin. O la ilahe ne işe yarıyordu? La ilahe ile Allah'tan gayrı her şeyi süpür dediler sana. İllallah ancak Allah kalsın dediler. E sen de Allah'tan gayrı her şey var be kardeşim. Seyri sülükü bitirdim. Kaçıncı derstesin tarikatta? Ben bitireli 20 sene oldu. Hikaye. Bitirmiş göya. Surette ve zahirde. Ahlaka bak, sıfır. Ona buna saldırıyor. Ne yapayım ben senin tarikat dersini bitirmeni ya? Tarikat neye lazımdı? İslam'ın ahlakını yaşamaya lazımdı. Öyle mi? Yani mesele bu. Ahlak ilimleri bildiğin gibi değil. Ya Tarikat Muhammediye'den onu da okumak lazım o kitabı yani. Okutmak lazım, ders yapmak lazım. İmam Birgivi Hazretleri'nin tabi şerhleri var. Ne Hadimi Hazretleri ona da şerh yazdı. Konya'daki Hadim Hazretleri. Kamil abi orada şimdi. Bizim Kamil abi hadimlidir de. Hadimli adam da çok bulamazsın. Kamiler dolusu sorsan hadimli bir kişi çıkmaz. Konya'nın hadim kazası var. Ha. Kirazları iyidir. Sizi ilgilendiren kısmı bu. Orada İmam Hadimi Hazretleri Evliyaullah'ın reislerinden, Nakşi meşayihinden. Anladın mı? O zat yatıyor. İşte bana da kabrinin resimlerini atmış dün. Şimdi de orada da. Baktım resimlerine, Allah Allah, ben de ziyaret etmek çok istiyorum. Tarikat-ı Muhammediye kitabına da şerh yazdı. Eyyüel Veled'e de şerh yazdı. Hep bu konularda çok Hadim Hazretleri'nin tabii şerhsiz kitap anlaşılmaz.
Ya İmam Gazali gibi insanların sözlerine izah getiren diğer ulemadan istifade ediyoruz. Biz kendi kafamıza da mana veremeyiz. Onun için buyuruyor ki burada, şeriat ilimlerinden ne biliyorsun? Amel ettin mi? Ahlak ilimleri, sinirlenme, kin tutma, 50 sene evvelki konuyu açıyorsun ya. Ne kindar adamsın. Kindar adam tasavvufta ilerleyebilir mi?